Bunun Japonlara özel değil, bu kitapta okuyacağım yerin muhafazakar toplumların genelinde görülebilen bir şey olduğunu düşünüyorum. Çevresindeki yetişkinlerin dünyası kendi istediği gibi yürümeyeceğine göre tek başına yaşamak durumunda olan bir çocuk sürekli o kediyle aynı deneyimi yaşayarak büyüyor. Anne babasının davranışları dahil olmak üzere çevrenin tepkisi çocuk için sabit bir şekilde değil. Özellikle bu ülkede tamamen dejenere bir durumda. Neyin daha önemli olduğunu belirleyen bir standart yok. Bunu söylüyor. Sonra diyor ki yetişkinler para ve halihazırda belirli bir değeri olan şeyler, yani marka ürünler gibi şeyler için yaşıyorlar. Televizyon, radyo, dergiler ve gazeteler, yani tüm medyada kendilerine marka ürünlerden başkasının gerekmediği yönünde haberler duyuluyor. Siyasetçilerden bürokratlara, orada buradaki seyyar tezgahlarda ucuz içki içip en sefil yiyeceklerle karın doyuran memurlara, çalışanlara varana dek kendilerine gerekenin paradan başka bir şey olmadığını yaşam tarzlarıyla gösteriyorlar. Söze gelince yaşamın paradan ibaret olmadığı gibi bilgiç bilgiç konuşurlar. Ama yaşam tarzlarına baktığınızda başka hiçbir şeyin peşinde olmadıklarını görürsünüz. Liseli kızlarla para karşılığında yemeğe gitmeyi eleştiren amca dergileri, aynı sayılarının içinde keseye uygun cinsel masaj salonlarını, genel evleri önerirler. Siyasetçilerin ve bürokratların yolsuzluklarını haber yaparken ucuza alınabilecek hisseleri, gayrimenkulleri tanıtırlar. Yaşamda başarılı olanlar olarak zenginlerin evleri, üstüne başına lüks şeyler almış olmaktan başka meziyeti olmayan malları haber yaparlar. Bu ülkenin çocukları her gün üç yüz altmış beş gün ve çoğunlukla gün boyunca yem ve elektrik ikileminde kalan kediyle aynı deneyimi yaşıyorlar. Bu sıkıntılarını dile getirecek olduklarında yiyeceklerin bu kadar bol ve bereketli olduğu bir dünyada neden şımarıklık ettikleri söylenir onlara. Kendilerinin bitki köklerini yiyerek çalışıp çabalayarak bu zengin ülkeyi yarattıklarını söyleyen moruklar da çıkar. Yine de asla onun gibi yaşamak istemeyeceğiniz moruklarla sınırlı olmak üzere o tür şeyler söylerler. Senin söylediğin gibi yaşarsak ileride senin gibi oluruz diye düşünürüz hep bizler de. Eziyet bu işte. Moruklar pek zaman geçmeden öleceklerine göre onlar için fark etmeyebilir ama bizler bundan sonra elli altmış sene bu kokuşmuş ülkede yaşamak zorundayız. Böyle bir şey söylemiş.